Ya ben olmasam da dünya güzel. Hiçbiri şunu diyemez bugün. Bülent Arınç da diyemez, Tayyip de diyemez, IŞİD militan da diyemez. Ben olmadan da tabiat güzel, ben olmadan da dünya güzel, ay güzel, insanlar güzel diyemez. Hayır. İnsanlığın güzel olabilmesi için Tayyip'in, Bülent Arınç'ın en ön safhada, IŞİD'in en ön safhada kılıçla adam kesmesi lazım. Yani
Diyorsunuz ya, onlar içlerindeki vahşeti yaşıyorlar şu anda diyorsunuz.
tabii o vahşeti öne koyuyorlar. Ondan büyük bir heykel aslında çıkartıyorlar. Büyük bir şey, yaratık çıkartıyorlar. Ve bir tanrı inşa ettiler.
Hı hı.
İnsanları sapır sapır öldüren, kurşuna dizen, kelle kesip top oynayan bir tanrı inşa ettiler.
Evet.
Yani üç dinin tanrısı var. Tarihte de var. Yahudilerin, Hristiyanların, Müslümanların. Hiçbir tanrıda ve dinde görmediğimiz şeyler cereyan ediyor.
Hı hı.
Ve bunlara bizim istihbaratımız eğitim vermiş. Türk ordusundan kaçırıp silah vermiş. Yabancı istihbaratlarla ortaklaşa oralara girmiş çıkmış. Şimdi ne bu? Burada şimdi coğrafyalar uçmuş. Niçin uçuyor bu coğrafyalar? elli yıldır aynı sağcı zihniyet seni yönettiği için. Ve sağcılık bu muhafazakar değerleri kullandı. Şimdi bu muhafazakar değerlere sulanan sosyal demokratlar olduğunu görüyorum. Sosyal demokratlar bu halkı tanımak istiyorsa muhafazakar değerlere baksınlar. Sağcı değerlere bakmasınlar. Sağ siyasi bir oyundur. Ali Cengiz oyunudur. Şey gösterir, Yunus Emre'nin resmini gösterir T G R T, arkadan mangal satar. Buzdolabı satar, Kiat'ta bilmem ne araba satar. Budur sağcılık. Türkiye'nin okumuş yazmış insanlarının en temel siyasi bilgileri, bilimleri, sosyolojik ve siyasi değerleri bilmesi gerekmez mi? Bilmesi ve bunun üzerine siyaset yapması lazım. Şimdi kalkıp bu içinde dehşet saklamış, eğitilmemiş ve örtülmüş, içindeki azgın insan örtülmüş, sonsuz ihtiras sahibiyle hem Irak'ta Müslümanları öldüren, hem burada ülkeyi soyan insanların değerlerine özeneceksin. Ben de onun gibi insanlarla çalışayım, ben de ona benzer adaylar göstereyim diyeceksin. Bu saçma sapan bir şeydir. Bu ülkeye başka türlü baksınlar. Bak iki yüz yıl Osmanlı kendi çürümüşlüğünden çıkamadı. Çok doğru bir tespittir. Türkiye'de kendi sağcılığından yetmiş yıldır çıkamıyor. Ama yüzde yirmi beş ve yüzde yirmi ya da yüzde otuz çıkmak isteyen, direnen ve geri adım atmayan umutlu bir nesli var. O insanlar